Evet dostlarım, yepyeni bir Codeman videosuna hoş geldiniz. Hatırlıyorsunuz ki geçen bölümün en son kısmında ekranda görüyorsunuz bu Georgina mı Kronotova ne ismini de bilmiyorum dostlarım. Georgina Kronotova mı öyle bir şey. Bir anda ortaya çıktı, bize jumpscare attı dostlarım ve şu anki halimize bakın Allah için. Dostlarım beni Bobby'yi bağladı bakın, burada biz geçen bölüm Dave, Kevin, Samantha, Cassandra'yı bulmuştuk. TRMC zaman durdurabiliyordu ya dostlarım Binny ile beraberken. Biz bunun bug'ını açığını bulmuştuk ve TRMC'yi yeniyorduk az kalsın. Benden Resetting Sword'u istiyordu. Ben de ondan dostlarım bu dörtlüyü istedim. Dave, Kevin, Samantha ve Cassandra'yı istedim. TRMC bunu kabul etti, bizi dışarıya çıkardı. Ve sonra bir anda bu dostlarım Gegoni Kronotova çıktı ve bakın bizim elimizi kolumuzu bağlı şu an. Ne yapacağım bilmiyorum. Hiçbir şekilde hareket falan edemiyoruz. Ve dostlarım 10-15 saniyede bir sohbete bakın sürekli bu mesajı yazıyor. Rusça bu mesajı yazıyor. Dostlarım bu Rusça mesajı da ben çevirdim daha demin. Yağmur geliyor demek. Bakın sürekli dostlarım sohbete yağmur geliyor yazıyor ve bakın şu anda ellerimiz kollarımız bağlı. Samantha, Cassandra, ben, Dave, Kevin, Bobby burada mal gibi duruyoruz yani. Bak habire sohbete bunu yazıp yazıp duruyor. Geçen bölümü izlemediyseniz bakın şu an çıkan kartlardan gidip mutlaka izleyin. Mutlaka bir gidin dostlarım o videoda bir göz atın. Şu anda bu Gegoni efsanesinden nasıl kurtulacağız bilmiyorum dostlarım. Bakın hiçbir itemi kullanamıyorum. Her boku denedim. Stone Convert'la vurmayı denedim, vuramıyorum. Işınlanmayı deniyorum dostlarım, ışınlanamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Sürekli bak aynı şeyi sohbete yazıp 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 duruyor dostlarım. Ne yapacağım bilmiyorum şu an. İnanın ne yapacağız bilmiyorum. Geçen bölüm bak tam şuradan çıktı üzerimize koştu, bir anda düştük dostlarım yere. Orada siyah ekran oldu, siz izleyemediniz. Ve bir anda elimiz kolumuz bağlandı. Demek ki TRMC ve bu Gegoni dostlarım ortak çalışıyorlar. Bakın bu Gegoni bizi kandırmış olabilir. Videoyu 2 dakikacık bölüyorum dostum bak. Videoyu izliyorsun, lütfen like bırakıp kanalıma abone ol bak. Beni çok mutlu edersin ve dünyanın en büyük desteğini yapmış olursun. Bir unutma bak, eğer abone olursan videomda ismini bu şekilde ekrana çıkartıyorum. Bunları yaparsan tüm hayallerin gerçek olsun. Abicim de yazma artık bir şey. Bu arada şunu da söyleyeyim dostlarım, sohbete bir şey de yazamıyorum. Sohbeti açamıyorum dostlarım çünkü ağzım bantlı bakın. Ağzıma bakarsanız bak ağzımda bant var, gördünüz mü? Ağzım bantlı olduğu için bir şey yazamıyorum bak. Diğerlerinin de bantlı. Bobby'nin de bantlı, Cassandra'nın da bantlı, Samantha'nın da bantlı, diğerlerinin de bantlı. Allah'ım delireceğim. Aha bir dakika. Üzerine şimşek çarpıyor dostlarım. Kim yapıyor lan bunu? Bobby sen mi yapıyorsun? Dostlarım Bobby yapıyor olabilir ama Bobby'nin elleri de bağlı. Hepimizin elleri de bağlı şu an bakın hareket edemiyoruz dostlarım. Envanterimdeki hiçbir itemi kullanamıyorum. Her şeyi denedim, her şeyi denedim. Aa bağırma dur. Aa dostlarım Bobby'ye bağırıyor bakın şu an, kızdı Bobby'ye. Çığlık atıyor şu an Bobby'ye bakarak. Lan dur tamam bağırma, dur sakin ol, dur tamam bağırma. Dur ya dur bağırma tamam. Lan bağırma. Aa dur dostlarım sustu, bağırmıyor. Bir dakika yağmur başladı. Lan sabahtan beri yağmur geliyor yağmur geliyor diyordu dostlarım, yağmur geldi. Allah belamı versin yağmur geldi. Bütün manyaklar toplanmış dostlarım, bizi buluyorlar. Bakın şu an ne yapacağız bilmiyorum. Nasıl çıkacağız buradan bilmiyorum. Adam bak bir saattir dostlarım yağmur gelecek yağmur gelecek yazıyorum sohbeti Rusça. Harbi yağmur geldi. Yemin ederim yağmur geldi dostlarım. Bu adamın olayı ne tam olarak bilmiyorum. Türk efsaneleriyle beraber çalışıyor %100. Aha yazı yazdı İngilizce. The rain has come, yağmur geldi. Hepimiz ıslanacağız. Yapma ya kral. Harbiden mi diyorsun? Oha yani bunu dersen vallahi üzülürüm. Bir dakika Samantha'nın yanına gidiyor. Dostlarım bizi öldürmeseler bari. Ben bizi öldürmeseler başka bir şey istemiyorum. Yani şu an TRMC'ye resetleme kılıcımı bile verebilirim. Ama yani şu an bizi öldürmemeleri gerekiyor. Envanterimdeki her şeyi denedim dostlarım. Her şeyi kullanmayı denedim, olmuyor. Aa bir dakika Samantha'yı kucağına almış.
Bizi bir yere mi götürecek? Dostlarım bizi bir yere götürecek galiba, bir dakika. Samantha'yı bir yere götürüyor. Şu an elimizde koz... Lan bir dakika, Samantha çığlık atıyor dostlarım. Aa bak Gegoni'ye hasar veriyor. Hadi lan kız Samantha yaparsın. Öldürün dostlarım, şu an çığlık atıyor bakın. Gegoni hasar alıyor. Yaparsın Samantha. Dur dur, bir şeyler oluyor dostlarım, bir şeyler olacak, bir şeyler olacak. Şu an elimizde koz var bakın. Resetleme kılıcı şu an envanterimde. TRMC benden resetleme kılıcını istiyorsa dostlarım uzlaşma yoluna gitmesi lazım. Yani ben eğer buradan Kevin, Dave ve Samantha ve Cassandra'yı sağ alamazsam resetleme kılıcını ölsem vermem. Öleceğimi bilsem vermem dostlarım. Ama bir dakika, Samantha'yı nereye bıraktı? Üzerine yine şimşekler çarpıyor. Bunu Bobby yapıyor dostlarım büyük ihtimalle. Bunu büyük ihtimalle Bobby yapıyor. Hayır! Bağırma! Dur! Bak bak dostlarım yine aynısı oldu bak, yine aynısı oldu. Bak Gegonte yine dostlarım zamanı yavaşlattı bakın. Yine ekrana yeşil oldu bak, şu an yine bağırıyor, kulağımı sağır edeceksin manyak herif, niye bağırıyorsun? Bu dostlarım bu efsanenin özel gücü bakın, böyle bağırabiliyor. Bak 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 bak. Bak neler yapıyor bakın dostlarım, bak yine bak ekrana yine bir şeyler oluyor. Delireceğim dostlarım. Bu Gegonte efsanesi aşırı güçlü, kulağım şu an patlıyor diye çıkardım, hayvan gibi bağırıyor. Umarım bir şey olmaz. Düzeldi. Gegonte nereye gitti? Ya bak ya, ben bir şey demek istemiyorum artık dostlarım ya. Bir şey yapmak istemiyorum ama TRMC ayrı, Binny ayrı, Hoodie ayrı, Whitex Forot ayrı, bir de şimdi bu Gegonte çıktı başımıza lan. Bu Gegonte de mi TRMC'yle çalışıyor? Çıldıracağım dostlarım. Samantha'yı bir yere götür. Ya geliyor. TRMC geliyor dostlarım, geliyor şerefsiz geliyor. Gel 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 gel. Resetleme kılıcını istiyorsan var ya bak dostlarım, ya zorla ya zorla, ya seve seve ya seve seve. Bana dostlarım şey yapacak. Ama geliyor. Geliyor dostlarım, geliyor. Gel gel. Ah şuradan bir kurtulabilsem. Ah şu ışınlanma kılıcım çalışsa dostlarım, kurtulamıyorum ki buradan. Bir kurtulabilsem şuradan, bir kurtulabilsem. Geldi bak, Gegonte nasıl oraya gitti bilmiyorum. Samantha acaba nereye götürdüler dostlarım? Sıra sıra bizi bir yere götürecek olabilirler, bilmiyorum. Şu anda plandan yanım bilmiyorum. Geldi. TRMC ile konuşacağız. Onunla pazarlık yapmaya çalışacağım. Ah yazdı. Ne kadar da güzel bir tablo. Ya bırak geç bunları geç. Şov yapmayı geç. TRMC şov yapmayı geç. Ne kadar da güzel bir tablo falan, bırak bu işleri. Ne istiyorsan onu söyle dostlarım. Ben bunun bu şov yapmasından bıktım artık 3 bölümdür. Artık şu işleri bırak kardeşim. Adam akıllı söyle dostlarım bakın. Benden resetleme kılıcını istiyorsa eğer, envanterimden almak istiyorsa beni serbest bırakacak. Yani beni, Bobby'yi, Samantha'yı, Cassandra'yı, Dave'i, Kevin'i serbest bırakacak. Şuna baksana, Gegoni hepsi bizi bekliyorlar. Lan Gegoni sanki bak hala gülüyor. Gegoni sanki Türkçe biliyor. Allah'ın belası seni. Hareketlere bak. Sıfat sevimsiz şey senin. Tipine tüküreyim. Sevimsiz ya. Sevimsiz adam ya. Bıktım senden artık. Yakamdan düş bir adam. Bıktım ya. Dostlarım bak, bu TRMC'nin planları var bak. Bu kadar güçlenmesi dostlarım hala alamet değil. Geçen bölüm bütün efsanelerin itemlerinin kendi evinde, kendi mekanında sakladığını gördük. Whitex'in silahı vardı. Shadow Vation'ın bakın bu itemleri falan var. Yani bu dostlarım soy ağacındaki, Codeman serverındaki soy ağacındaki birçok efsaneleri görüştü büyük ihtimalle. De kendini güçlendirdi. Ne yaptı, nasıl yaptı bilmiyorum ama ona güveniyor şu anda. Resetting Sword'u verecek misin BoraLo? Lan cevap veremiyorum. Salak, cevap veremiyorum. Sohbet açamıyorum. Nasıl? Bir soru soruyor dostlarım bana. Bakın Gegoni de bununla çalışıyor işte. Ben size söyledim. Gegoni de bununla çalışıyor dostlarım. Gegoni de buna hizmet ediyor. Bizi buraya getiren Gegoni'ydi. Gegoni bununla beraber planlı çalışıyor. Şu anda Binny, Hoodie, TRMC, Gegoni, Whitex, Fanot. Aa bak, aa doğruya konuşamıyordun diyor. Aa günaydın kardeş, günaydın, evet konuşamıyorum. Günaydın, günaydın. Oh! Ne oldu lan?
Aa dostlarım ağzım açıldı. Sohbet açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Tam ağzımdaki bantı çıkardı. Şu an yazı yazabilirim. Bizim TRMC'yle bir pazarlık yapmamız lazım. Bakın pazarlık yapmadan buradan kurtulamayız. Bu kesin. Samantha'yı daha demin bir yere götürdüler. Bunların bir planı var dostlarım. Bu işin içinde Codeman de var. TRMC var. Tüm efsaneler var. Bakın bir planları var bunların. Codeman'in soy ağacındaki efsaneler işte bizden yavaş yavaş intikam almaya başladılar. Bana en son resetleme kılıcını verecek misin demiş. Ne diyeceğiz? Yanlış yapıyorsun TRMC diyeyim. Resetleme kılıcını istiyorsan dediğimi yapacaksın. Biraz ağırdan, biraz dostlarım kendimizi ağırdan satalım. Yani hemen böyle vermeyeceğim resetleme kılıcını. Eğer Resetting Sword'u istiyorsa dediğimi yapmak zorunda. Ben geçen bölüm ne demiştim? Bana dostlarım Dave'i, Kevin'i, Samantha'yı ve Cassandra'yı verecek, ben ona resetleme kılıcını vereceğim demiştim. Tabi sonra dostlarım zaman dururdu vesaire, ben gittim şey yaptım, hile yaptım, zaman tekrardan açtım vesaire. Bunları hatırlıyorsunuzdur, geçen bölümü izleyin ama ya yine de dostlarım anlaşma böyle. Bak. Yanlış yapıyorsun TRMC'cim. Yani benden Resetting Sword istemeni anlıyorum. Çok güçlü bir silah biliyorum dostlarım. Herkes bunu ister. Amaçları bu zaten. Resetting Sword'u benden almak. Planları bu. Ama şöyle bir şey var. Yani ben resetleme kılıcını istiyorsa dostlarım dediğimi yapmak zorunda. Şu an Gegoni'ye döndü. Bir şey olacak herhalde. Samantha'yı acaba nereye götürdüler bilmiyorum. Samantha'yı nereye götürdüler inanın bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Bir dakika, Rusça bir şey yazdı. Dostlarım Gegoni'ye Rusça bir şey yazdı. Ne yazdı bu Gegoni'ye? Bir dakika, Gegoni'ye bakarak Rusça bir şey yazdı. Sadece 7'yi anladım orada mesajdaki. Bir dakika bakacağım ne yazmış. Dostlarım çevirdim. Mesajı çevirdim. Rusça mesajı. Cassandra'yı 7 numaralı kapının önüne koy yazmış. 7 numaralı kapı ne demek lan, ne oluyor? Bak Samantha'yı bir yere götürdüler daha demin. Şimdi Gegoni'ye bakarak yazdı ki Samantha'yı 7 numaralı kapıya götür yazdı. Pardon, Cassandra'yı. Cassandra'yı 7 numaralı kapıya götürecek galiba Gegoni. 7 numaralı kapı ne alaka, ne oluyor lan? 7 numaralı kapı Samantha'yı o zaman başka bir yere götürdüler. Yani Cassandra ile Samantha'yı da bilmiyorum, belki aynı yere götüreceklerdir. Belki başka bir evrene gideceğiz. Dostlarım şu an ne olacak bilmiyorum. Bak Gegoni Cassandra'yı kucağına alıyor. Allah için Bobby bir şey yap, çıkalım şuradan. Bak mama bana selektör atma, bir şey yap, çıkalım buradan oğlum. Gidiyorlar bak, Devre Kevin'i de götürecekler. Şu anda yine dostlarım ele düştük. Yani birilerinin eline yine düştük. Vallahi kurtulmak bıktım artık. Seni var ya. Seni bir buradan çıkarsam resetleme kılıcını 100 kere vuracağım sana. En eski haline döndüreceğim seni. Bak Cassandra'yı da kucağına aldı dostlarım, götürüyor. Bir dakika. Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir dakika dostlarım. Ne yapmaya çalışıyorsun? Çalışıyorsun TRMC. Yani bir şey söyle bana. En azından dostlarım delikanlı gibi yaptığı şeyi söylesin. Anca işi gücü şov. Tek TRMC'nin bildiği şey şov yapmak. Başka hiçbir şey bildiği yok. Ne yapmaya çalışıyorsun lan söyle. Ne yapmaya çalışıyorsun? Samantha gitti, Cassandra gitti, kimse kalmadı ki. Herkes taşıyor. Birazdan Dave'le Kevin'i belki de bizi de taşıyacak. Bir dakika, yazı yazdı. Plana sadık kalıyorum BoraLo. Ne yapmaya çalışıyorsun yazdım, plana sadık kalıyorum yazdı. Hay planına tüküreyim senin ben. Bunların bir planı var işte dostlarım. Ben diyorum size bunların bir planı var da bu planı biz bilmiyoruz. Hepinize ait olduğunuz yerlere göndereceğim. Abicim ne demek lan bu hepinize ait olduğunuz yerlere göndereceğim? Hepinize ait olduğunuz yerlere göndereceğim. Bu tam olarak ne demek? Ait olduğumuz yere gönderecek. Dostlarım Cassandra'yı Gegone şey dedi. Cassandra'yı 7 numaralı kapıya götür dedi. Herhalde bizi farklı evrenlere mi ışınlayacak? Bilmiyorum ki, bir şeyler kafalarında planlıyorlardı. Tam olarak anlayamıyorum şu an ne yapmaya çalıştıklarını. Bu geçen bölüm benden resetleme kılıcını istemiyor muydu envanterindeki? İstiyordu. Bu niye şu anda böyle bir şey yapıyor dostlarım? Yorumlara teorilerinizi lütfen yazın. Şu an ne dönüyor, lütfen yorumlara teorilerinizi yazın. Ne planı oğlum? Ne planı TRMC, ne diyorsun? Açık konuş. Resetleme kılıcını sana vereceğim. Ama bizi bırak. Bir kez delikanlı ol. Lan bir kez delikanlı ol lan, bir kez ya. Bir kez bırak bizi be kardeşim. Anca yanındakilere güveniyorsun zaten dostlarım. Anca yanındakilere güveniyor. Anca başkalarına. Ha Gegoni geldi bakın. Cassandra'yı götürdü geldi. Bir yerlere götürüyorlar ama bilmiyorum dostlarım nereye götürüyorlar. Bakalım bu sefer sırada kim var?
Büyük ihtimal dostlarım bizden birini de götürecekler. Yani orayı buraya, birisini oraya götürüyorlar. Ama bak Dave dostlarım, Dave'i götürecekler. Dave vallahi Dave'i de... Lan baba ne yaptın? Dostlarım baba ayağa kalktı. Abi beni de kaldırdı. Aa dostlarım kalktım. Kalktım, kalktım, kalktım. Adamsın lan Bobby. Gel lan buraya Gegoni şerefsiz. Gel lan buraya. Dostlarım taş yaptım Gegoni'yi. TRMC nereye kaçtı? Oh be Bobby, bunu şimdi mi yaptın oğlum ya? 2 saattir burada duruyoruz ya, niye yapmıyorsun? 2 saat sonucunda dostlarım kurtulmayı başardık. Bobby nasıl kurtardı kendini bilmiyorum ama bakın Gegoni'yi şu an taş yaptı. TRMC nereye kaçtı? TRMC'yi bulmamız lazım. Aa dostlarım kırdı Gegoni'yi. Çok, çok mantıklı, tam Gegoni'yi kırdı. TRMC'yi bulmamız lazım. TRMC ağzına vuracağım şimdi senin. Kürekle ağzına vuracağım oğlum. Kürekle ağzına vuracağım, gel lan. Gel TRMC. Neredesin lan? Konuşalım gel. Dostlarım TRMC'yi bulmamız. Orada. Bir dakika, elinde saat var. Dostlarım elinde saat var, bekleyin. Ne yapacağız? Stone Converter mı? Dur yazdı. Bir dakika dur, ne diyecek merak ediyorum. Dostlarım elinde çok değişik bir saat var bu arada. O saati ilk kez görüyorum. Elinde garip bir saat var dostlarım. Dur yazdı. Ne dur oğlum, ne dur lan, bak resetleme kılıcını görüyor musun? Birazdan bu istediğin kılıcıyla sana vuracağım ve senin beynini parçalayacağım TRMC. Senin beynini parçalayacağım. Artık zaman durduramıyoruz. Bunu çözmenin yolunu bulmuşsunuz bu arada. Evet bulduk. Her şeyin yolunu bulacağız oğlum. Seni alt etmenin de yolunu bulacağız TRMC. Geçen bölüm dostlarım zamanı durduramamışlardı ya, hala daha bakın içinde yara kalmış, hala onu söylüyor. Peki ya zamanı geriye alsak? Buna çözüm bulabildiniz mi? Ne? Ne diyor lan bu? Dostlarım peki ya zamanı geriye alsak buna çözüm bulabildiniz mi diyor. Zamanı geriye almak mı? Bir dakika, zamanı geriye almak dostlarım, ben böyle bir şey bilmiyorum Minecraft'ta var mı? Zamanı durdurabiliyor bir efsanesi ama zamanı geriye alma olayını bilmiyorum. Ne yapacağım bir dakika. Zamanı geriye almak. Ne oluyor lan dostlarım, ne oluyor bir dakika, sesler ne oluyor? Ekran gidip bir şey dostlarım, bir şeyler oluyor. Oha! Dostlarım zamanı geriye aldı, bir dakika, bunu da bulmuşlar. Zamanı geriye almayı bulmuşlar dostlarım. Lan Samantha ile Cassandra da burada. Ağzım bağlı mı? Ağzımda bağlı. Oha artık dostlarım, bir dakika, TRMC gerçekten çok güçlenmiş. TRMC dostlarım gerçekten çok güçlenmiş. Bakın zamanı geriye almayı bulmuşlar. Zamanı geriye almayı bulmuşlar dostlarım. Bu buluş, bir dakika, bu zamanı geriye alma olayı her şeyi kökünden değiştirebilir. Yine geliyor. Bak eline yine o saati aldı dostlarım. Eline yine o saati aldı. Nasıl olabilir lan böyle bir şey? Bakın babayla ben yine yatıyoruz dostlarım. Cassandra ile Samantha da duruyor. Bak dostlarım Gegon yine Cassandra'yı kucağına aldı lan. Daha demine döndük. Daha deminki zamana döndük. Elindeki saatle yapıyor dostlarım bunu. Bunu elindeki saatle yapıyor. Böyle bir şey yok. Bu çok OP bir özellik dostlarım. Her şeyi zamanı geri alabilirsiniz. Mesela öldünüz, tam öleceğiniz zaman zamanı geri alabilirsiniz. TRMC şu anda gördüğümüz en güçlü efsane. Çünkü zamanı geri alabiliyor. Bunu nasıl yapmış ki? Dostlarım bunu yapmasının imkanı yok. Böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şey yapması mümkün değil. Bakın şu anda tekrardan elimiz kolumuz bağlı. Hatta sohbet de açamıyorum. Ağzımda bağlı dostlarım. Samantha ne burada? Videonun başına döndük şu an dostlarım. Resmen videonun başına döndük. Ay yazı yazdı. Bu saati elde etmek için o kadar uğraştım ki. Bakın bu saati bir yerden bulmuş dostlarım. Bu saati bir yerden bulmuş. Belki de bir efsaneden falan almıştır. Belki bilmediğimiz efsaneler vardır ve o efsanelerden bu saati almıştır. Dostlarım bakın beni zaman dondurabiliyor. Gegoni zamanı yavaşlatabiliyor. Dostlarım TRMC şu an zamanı geriye alabiliyor. Sana bir sır vereyim mi BoraLo? Oğlum cevap veremiyorum. Bana soru sorma lan, cevap veremiyorum. Bilerek yapıyor dostlarım. Ben dalga geçiyor. Zamanı geri alabiliyor. Bir dakika, bana bir sır verecekmiş. Tamam ver ver ver, tamam ver ver ver. Ver sırrı ver, çabuk sır ver. Ne sırrı vereceksin, ver. Zamanı ileriye bile alabiliyorum. Ney? Zamanı geleceğe de bir dakika, zamanı ileriye bile alabiliyor muyum? Nasıl lan?
Dostlarım zamanı hem geriye alabiliyor hem ileriye alabiliyor. Oha! Bakın şu ana kadar belki de çektiğim 700 tane video var dostlarım. 700 videodaki en güçlü özellik bu olabilir. TRMC söylediğine göre şu an zamanı geriye de alabiliyor, zamanı ileriye de alabiliyor. Hayır. Gegoni yine geldi. Nasıl lan? Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Bu imkansız dostlarım, bakın gerçekten bu oyunun kodlarına aykırı bir şey. Hadi deneyelim mi? Ne oluyor lan? Aa dostlarım yine aynısı oluyor, bakın zaman sesi çıkıyor. Zamanı büyük ihtimalle ileriye alacak. Dostlarım zamanı büyük ihtimalle ileriye alacak. Bakın yine aynı şey oluyor. Yine aynı şey oluyor. Geldi oyun, bir dakika geldi. Dostlarım geleceğe geldik. Bakın daha deminki yere geldik. Allah belanı versin, bu çok OP bir özellik. Bir dakika, Samantha Cassandra duruyor mu orada? Durmuyor. Oha dostlarım, TRMC şu an zamanı ileriye alıp geriye alabiliyor. Ayız yazdı, gördün mü BoraLo? Sence artık pes etmenin zamanı gelmedi mi? Bilmem geldi mi? Dostlarım bu çok OP bir özellik bu arada. Yani şu an biz ne yaparsak yapalım bu herif zamanı geriye alırsa bir şey yapamayız. Çok doğru söylüyor dostlarım. Pes etmenin artık vakti gelmedi mi bilmiyorum. Direkt vursam aslında Resetting Sword'da bu özelliği alabilirim belki. Ne diyorsunuz? Bobby dur. Hayır Bobby dur, ne yaptın? Stone Converter. Hareket edemiyorum. Hayır. Hayır. Hayır, yine aynısı oluyor dostlarım. Yine zaman sesi. Hayır. Zamanı geriye alacak. Dostlarım toprak olduğu için zamanı geriye alacak. Aldı. Tam çok geriye almadı dostlarım. Aşırı geriye almadı zamanı. Bir dakika. Şu anda nereye aldı zamanı? Dostlarım bakın az önce toprak yapmadan önceki zamanı aldı. Oğlum böyle bir şey yok lan, bu özellik çok iyi dostlarım. Bu özelliği ben de istiyorum. Eğer şansını zorlamaya devam ederseniz sizi bir yıl öncesine götürürüm. Tamam o zaman konuşmaya çalışalım dostlarım, çünkü TRMC şu an istesek de alt edemeyiz. İstesek her şeyi yapsak da alt edemeyiz. Adamı toprak yaptık, adam saati o şekilde bile kullandı. Tamam TRMC bekle. Tamam TRMC. Sakin ol, konuşalım. Tamam mı, konuşalım. Bobby şu silahı sen de bir indir kardeşim. Şu silahı bir indir. Adam zamanı geriye alıyor Bobby. İstediğin kadar toprak yap adamı. Dostlarım en fazla resetleme kılıcıyla vurabilirsek olabilir ama şu anda riske atmak istemiyorum. Çünkü şu an Samantha ile Cassandra'nın nerede olduğunu bilmiyoruz. Bakın şu an Samantha ile Cassandra orada yok. O yüzden ben TRMC ile konuşmak istiyorum. Ne istiyorsa yapacağız. Onlar o da bizi dostlarım. Samantha, Cassandra, Dave ve Kevin'i versin gitsin sonra. Bence en mantıklısı böyle olur. Resetleme kılıcını istiyorsan bana Dave, Kevin, Samantha ve Cassandra'yı ver. Resetleme kılıcı ve White Rex artı Fanot senin olsun. Dostlarım en mantıklı plan bu bakın. Şu anda Bobby'nin envanterinde White Rex Fanot'un, yani birleşmiş White Rex ve Fanot efsanelerinin taş hali var. Geçen bölüm almıştık onları envanterimize, ekranda görüyorsunuz bakın. Geçen bölüm alt katta bunu yapmıştık. Ben sana White Rex Fanot'u vereyim. Resetting Sword'u vereyim, sen de bana bizim arkadaşlarımı ver. Çözelim, kapatalım, gidelim. Çünkü şu an dostlarım bakın zamanı bir yıl öncesine de alabiliyorum diyor. Yani bir yıl önceye alırsa çok kötü şeyler olur dostlarım. Bütün itemler gider. Ta nereye ışınlanırız vesaire vesaire. Sıkıntı olur. Dediğini yapalım, bize Samantha ile Cassandra'yı versin gidelim. Anlaştık BoraLo yazdı, tamam. Anlaştık BoraLo yazdı. Okey. Okey. Kılıcı bana doğru fırlat. Bir dakika, Bobby nereye gidiyor? Bobby sakın salak salak hareketler yapma bak, anlaşma yaptım TRMC'yle. Türkçe anlamıyorsun. Bobby bak yerinde dur, anlaşma yaptım dostlarım. Kılıcı atacağım. Boş verin resetleme kılıcını vesaire vesaire. Yani bunu yapmazsak dostlarım bu herif bizi hayatta rahat bırakmayacak. Adam ciddi söylüyorum rahat bırakmayacak. Bir dakika, Bobby yazdı. We will give you resetting sword leave us alone. Bak Bobby de diyor dostlarım. Biz sana resetleme kılıcını verelim, bizi rahat bırak diyor. Tamam çık oradan abi. Bir dakika, give me sword mu? Bobby kılıcı bana ver yazdı. Niye lan? Bir dakika, Bobby kılıcı istiyor. Al tamam attım. Sen vereceksin TRMC'ye. Dostlarım TRMC'ye sana kılıcı vereceğiz, bizi rahat bırak yazdı. Sonra bana bu yumruk atıp benden kılıcı istedi. Ben de şu an kılıcı resetleme kılıcını Bobby attım. Bir dakika, Bobby niye bekliyor? Oğlum atsana TRMC'ye kılıcı Bobby.
TRMC kılıcı niye atmıyorsun? Oğlum atsana hadi atsana. Baba bir şey yapıyor olabilir. Bir dakika bir dakika bir dakika, baba bir şey yapıyor olabilir dostlarım. Baba bir şey yapıyor olabilir. Yani şu an bakın elinde bilerek TRMC saati tutuyor dostlarım. Eğer Bobby Resetting Sword'u TRMC'ye vurursa direktman zamanı geri alır. Attı. Vallahi gitti resetleme kılıcı. Dostlarım Resetting Sword gitti. Şu an TRMC'ye güvenmek zorundaydık. Üzgünüm bunu yaptığım için. İnanın bana üzgünüm ama dostlarım artık bu da kafa yani. Yoruldum artık. Adam dostlarım zamanı geriye alıyor, ileriye alıyor. Resmen zamanla oynuyor. Şu anda Resetting Sword elinde. Dostlarım bu eşyayı istiyordu ve artık bu eşyaya da sahip. Şu anda Türk Minecraft efsanesinin sahip olmadığı efsane eşyası yok anasını satayım. Bakalım Bobby bir şeyler karıştırıp bize sahte kılıç mı vermiş? Aa dostlarım Bobby'ye vurdu bakın denemek için. Bobby'nin bir şeyler karıştırdığından şüphelendi. Bak Bobby'ye direkt vurdu dostlarım. Bobby'yi eski haline döndürdü. Aa! Bakın Bobby'yi dostlarım kızarmamış haline döndürdü. Tamam vurma Bobby'ye, bırak. Bobby'ye vurma. Dostlarım doğru kılıcı vermiş Bobby. Resetleme kılıcı doğru. Bana da vurdu. Lan bir dakika, bana da vurdu manyağın oldu dostlarım. Aa bakın benim eski halime döndürdü. Doğru resetleme kılıcını vermiş Bobby. TRMC dostlarım bekledi ya Bobby böyle elinde kılıçla. Büyük ihtimal şüphelendi. Doğru kılıcı vermiş, bir de test etti. Şu an doğru kılıcı verdiğini anladı bakın, çalışıyor yazdı. Şu an Bobby'yle dostlarım eski hallerimize döndük. Bakın benim skin normalde döndü. Çalışıyor yazdı. Ya baba o zaman niye o kadar 20 saniye elinde kılıçla bekledin? Ulan belki ben de bir şey yapar sandım dostlarım. Bir şey yapar falan sandım ama yapmadı herhalde. Şu anda Resetting Sword resmen ellerimize TRMC'ye verdik. Tabii ki de sözümde duracağım ama Gegoni'yi bana vermeniz gerekecek. Aa evet dostlarım, Gegoni Bobby'nin envanterindeydi. Tamam Bobby ver Gegoni'yi. Dur Bobby'ye bir yazayım da Bobby anlamıyor olabilir. Put Gegoni down Bobby. Şeyi yere koy yazdım dostlarım. Gegoni'yi yere koy yazdım. Gegoni'yi yere koy oğlum hadi. Gegoni'yi yere koy bak. Pazarlık yapacak durumda değiliz şu an. Ha Gegoni burada. Tamam dostlarım, Gegoni'yi yere koyduk. Şu anda White Rex'e Fanot da dostlarım envanterimizde bu arada bizim. Tamam bak Gegoni de burada. Al Gegoni'ni de al, defol git. Vallahi bak Gegoni'ni de al, defol git. Bana Samantha ile Cassandra'yı ver ama. Dostlarım Samantha ile Cassandra'yı vermedi. Gerçi biz onu White Rex'e şeyi vermedik. White Rex Fanot'u. O Bobby'nin envanterinde dostlarım. Onu istemedi ama. İstemedi. İstesin o zaman. White Rex'e Fanot'u istemedi dostlarım. Gegoni istedi bakın sadece. Gegoni'yi verdik. Şu an Gegoni burada. Resetleme kılıcını da aldı. Daha ne istiyor dostlarım? Beni mi istiyor yani? Daha al her şeyi, defol git artık. Düş yakamızdan lanet herif ya. Allah sordu dostlarım White Rex Fanot'u. Sordu. Tamam Bobby onu da ver. Bobby onu da ver. Onu da git ver, git ver, git ver baba, git ver, kurtulalım. Al ver, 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 ver. Ver White Rex Fanot'u da ver. Dostlarım versin. En son benim de White Rex artı Fanot efsanelerinde dostlarım taş yapmıştık Stone Converter'la, onu da verdik. Al. Ananı toprak yaptı bak dostlarım. Tamam bu Gegoni'yi hayata döndürecek Resetting Sword. Daha kullan, aldın Resetting Sword'u kullan mis gibi. Oh dostlarım ne güzel dünya. Heh al. Dostlarım şu anda Gegoni'yi de normal döndürdü. Tamam bak istediklerini aldın TRMC. Sıra bizde. Bizi rahat bırakacak dostlarım. Sözün neri olsun biraz. Aa aynısını yaz bak. Ne kadar seni sevmesem de sözün nerisin BoraLo. Ben de öyleyim. Tamam. Artık peşimizi bırak TRMC. Ayrıca Samantha ve Cassandra'yı da buraya getir. Sen de sözün eri ol. Adam ol biraz, sen de sözün eri ol abi. Biz sözümüz neriyiz zaten dostlarım. Resetleme kılıcını istedi. Al verdik buyur. Yani al senin oldu tamam, artık bizim peşimizi bırak. Gidiyor dostlarım. Lan Samantha ile Cassandra'yı ver. Nereye gidiyorsun? Gidiyorlar. Tamam Resetting Sword'u al dostlarım. Bu Gegoni şerefsiz TRMC'nin adamıymış. Bak ben biliyordum. Gidiyorlar şu anda. Defolun gidin lan. Defolun gidin lan. Şerefsizler. Samantha ile Cassandra nerede? Yani hiç güven vermiyor dostlarım TRMC bana. İnanın güven vermiyor ama yani ben... Aa geldiler.
Samantha, Cassandra iyi misiniz? İyisiniz, iyi gözüküyorsunuz. Tamam, Samantha, Cassandra burada. Tamam, Dave'le Kevin de burada dostlarım. Okey. Hepsi şu anda burada. Bunların ellerini nasıl çözebilirim? Balta. Dostlarım baltayla çözeriz. Tamam bir dakika, bir taktiği deneyeceğim bir. Mesela vursam baltayla. Aa, çözüldü elleri. Ağzını nasıl çözeceğiz? Ağzına bir dakika. Ağzını dostlarım baltayla vursam çözülür mü? Dur Samantha. Vurdum. Ağzı da çözüldü dostlarım, ağzı da geldi. Tamam. Samantha iyi misin? Nereye bakıyorsun? Bir şeyin var mı Samantha'cığım? Ağlamışsın. Gözlerinde hala da gözyaşların duruyor. Bu gerçek Samantha mı değil mi dostlarım? Onu da emin olamıyorum. Hani sahte de vermiş olabilir TRMC bize Samantha'yı. Yani inanın emin değilim yani. Gerçi bunu dostlarım sahte de olma ihtimali var yani Samantha'nın. Umarım öyle değildir de. Samantha, are you okay? İyi misin? Pişt, burada dur bir kız, dur bir şey. Nereye sürekli etrafa bakıyorsun? Bir dur dur, iyi misin? Bir şey söyle. İyi misin? Kızım iyi misin değil misin? Söylesene. Samantha bir garip davranıyor dostlarım. Gerçek Samantha mı yoksa TRMC bize sahte birisi mi Samantha verdi? Onu çözmeye çalışıyorum. Çünkü geçen bölümde bunu denedi. Bu gerçek dostlarım, bir dakika. Hissediyorum. Kötü zamanlar bizi bekliyor mu? Nasıl yani? Bir dakika dostlarım, Samantha'nın hislerinin kuvvetli olduğunu biliyorsunuz. Bir şey hissetmiş ve kötü zamanlar bizleri bekliyormuş. Nasıl yani? Bobby nasıl yazdı? Evet, nasıl olma, ne hissettiğini söyle. How do you feel? Ne hissediyorsun? Samantha'nın hissettiğini çabuk söyle dostlarım. Samantha'nın hislerinin geleceği görmesinin öyle bir yeteneği var. Geleceği falan görebiliyor, bunu biliyorsun. Dur lan Samantha, nereye gidiyorsun? Bekle dur. Cassandra'yı aldı gidiyor. Oğlum ne hissettiğini söyle bari. Samantha wait. How do you feel? Ne hissediyorsun? Söylesene. Dostlarım Samantha bir şey hissetti bak. Şey yazdı sohbete. Hissediyorum kötü zamanlar bizi bekliyor yazdı. Niye kaçtı bu gerizekalı? Dur Bobby gel. Dave'le Kevin'in elinde çözelim. Dostlarım Dave'le Kevin de burada. Gel buraya. Tamam bir daha aynı şekilde Kevin'e vuracağım. Vurdum. Elleri çözüldü. Kevin iyi misin? Ayağa kalk, kalktı. Gel ağzını da vurayım gel. Ağzındaki bantı çözeyim bekle. Vurdum. Ağzındaki bant da gitti. Dave sen de gel. Vurdum. Elleri düzeldi. Kalk ayağa. Vurdum. Tamam düzeldiler. Oğlum Samantha ne hissetti lan acaba? Dostlarım çok merak ediyorum. Samantha bir şey hissetti. Bir dakika. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Kötü zamanlar bizi bekliyor yazdı. Samantha'yı bulmamız lazım. Dostlarım Samantha'yı bulmamız lazım. Onun hislerine bakın. Onun hislerini dinleyerek geleceğe şey yapabiliriz. Gelecekte ne olacağını öğrenebiliriz. Bakın Samantha kötü bir şeyler hissetti. Hayır hayır gitmiyoruz. Bir dakika durun, gitmiyoruz. Hayır hayır gitmek yok. Nereye gidiyorsunuz hemen? Where are we going? We need to talk Samantha. Samantha ile konuşmamız lazım. Nereye gidiyoruz? Beyler bir durun. Allah için bir durun ya. Samantha'nın dostlarım hislerini şu anda bakın çok merak ediyorum. Bir şey hissetti ve direkt Cassandra'yı alıp kaçtı bakın. Normalde böyle bir şey yapmazdı. Gitmeyelim dur, hayır hayır gitmiyoruz. Bobby ne gitmesi, manyak mısın, gitmiyoruz. Hayır kılıç hareketi yapıyor dostlarım, portalı aktif edecek. Hayır etme portalı dur, dostlarım portalı aktif etti. Gitmeyelim dur. Hayır Bobby gitmeyelim. Bobby vallahi gitmeyelim, bak Samantha bir şey hissetmiş. Dostlarım Samantha'yı bir dinlememiz gerekmiyor mu? Samantha'nın peşinden bir gidelim. Biliyorum korkuyorsunuz artık, sıkıldınız da. Kevin'e bakın, siz de bizimle gelin yazdı. Hayır abi hayır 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 Samantha Samantha. Gitti dostlarım bu. Dave dur. Bobby gitmeyelim dur bekle, vallahi gitmeyelim. Bobby Samantha yazdı. Samantha dostlarım hayır yazdı, bakın Samantha hayır yazdı, gitmeyin demek bu. Samantha gitmemizi istemiyor. Samantha gitmemizi istemiyor. Samantha nerede? Dostlarım no yazdı, bir dakika portala gir. Burada burada burada. Portala girmemizi istemiyor. Dostlarım Samantha portala girmemizi istemiyor. Samantha bize ne hissettiklerini söylemen lazım. Ne hissediyorsan söylemen lazım dostlarım. Şu an Samantha geleceği görebiliyor ve bakın portala girmemizi istemedi. Belki de o portalın arkasında bizi bekleyen bir şeyler var. Kötü bir şeyler olabilir. Yazdı. Hissediyorum. Portala girmeyin. Bence de portala...
Bobby ne yaptın? Bobby ne yaptın? Dostlarım Bobby portala girmiş. Hayır. Hayır. Bir dakika, ne gördüğünü söyle. Neden portala girmemizi istemiyorsun? Why? What do you see? Ne görüyorsun? Dostlarım portala girmemizi istemiyor. Bakın bir şey gördü, bir şey hissetti çünkü. Kevin'e Dave de Bobby de portala girdi. Başlarına bir şey geliyor olabilir şu anda. Ne görüyorsun? Çabuk söyle, çabuk söyle. Ne görüyorsun? Çabuk söyle. Ne gördüğünü söyle kızım. Bakma mal gibi. Söylesene kızım, söylesene dostlarım. Bobby'nin şu an canı tehlikede olabilir. Bobby'nin, Dave'in, Kevin'in şu anda canı tehlikede olabilir. Acil değilse yoksa söylemen lazım. Portala girmeyin yazdı. Ay yazdı. Codeman. Onu görüyorum. Kötü şeyler görüyorum. Portalın arkasındalar. Codeman mi? Bobby. Bobby portala girdi dostlarım. Ben de gireceğim. Bobby geliyorum. Bobby bekle! Lan! Portal kapalı! Dostlarım nereye geldik? Bir dakika. Oh! Nereye geldik lan? Allah kahretsin, dedim size portala girmeyin diye. Gerizekalılar, portala niye giriyorsunuz? Niye portala giriyorsunuz? Resetting Sword! Bir dakika dostlarım, Bobby Resetting Sword'u almış. Nasıl lan? Bir dakika, bir dakika, ne oluyor dostlarım anlamıyorum şu an. Bir dakika, bir şeyler oluyor. Biz TRMC Resetting Sword vermemiş miydik? I copied Resetting Sword. Dostlarım Bobby resetleme kılıcını kopyalamış çünkü. Nereye geldik oğlum biz? Samantha söylemişti. Ben dedim dinleyelim dedim Samantha'yı. Ben Samantha'yı dinleyelim dedim dostlarım. Ben Samantha'yı dinleyelim portala girmeyelim demedim mi? Söyledim, kendim söyledim. Söyledim dostlarım. Kevin kendi portalını açtı ve bakın portala girdiğimiz anda böyle bir evrene geldik. Bu evren kimin? Bu evren neresi dostlarım? Burası neresi? Allah'ım çıldıracağım. Samantha görmüş dostlarım. Samantha'nın ne yazdığını unutmayın sohbete. Codeman'i görüyorum. Alo? Codeman. Codeman. Codeman orada mısın lan? Codeman orada mısın lan? Buraya bak! Dinle beni. Seni öldüreceğim oğlum. Codeman geri dönüyor. Codeman geri dönüyor.